Zorunlu trafik sigortası fiyatları 1 Eylül itibariyle %20 arttı. İstanbul'da en ucuz sigorta 2296 liraya kadar ulaştı. Peki zorunlu trafik sigortası tarifleri neden yükseldi? Şimdi CNN Türk muhabiri Merve Tokas konu uzmanına sordu.
Zorunlu trafik sigortası fiyatlarında neredeyse 20 kata ulaşan bir artış yaşanıyor. Peki bu artışın nedenleri neler ve il il trafik sigortası tarifeleri nasıl? Tüm bunları konuşacağız. Mercek altına alacağız. Firma yöneticisi Kürşat Köz var yanımda. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz Merve Hanım. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyelim. Şimdi önce artışın oranından söz edelim biraz. Artış oranını birazcık mercek altına alalım. Nedir son dönemde artış oranı?
Evet. Merve Hanım, 20 kata yaklaşan artış olmakla beraber tüm ortalamaya baktığımızda tam tahtadan göstereyim şu şekilde. 2021 Ağustos ayında otomobil trafik primleri 706 TL iken bu 2022 yılında ortalaması 1919 TL'ye geldi. Dolayısıyla bu tüketiciler nezdinde çok ciddi bir şekilde bir sıkıntı yarattı. Ancak bu işin sigorta şirketleri tarafında da sürdürülebilirliği noktasında bir takım problemler vardı ve sigorta şirketleri poliçe kesmekten imtina ediyorlardı. SDDK sigorta sektörünün sürdürülebilirliği adına yeni bir düzenleme yaptı ve artış oranlarında bir artış gerçekleştirdi. Eskiden 2021 yılında %2,25 ile belirlenmiş olan artış oranı 2022 yılında %4,70'e çıkartıldı ve bir defalık otomobillerde %20'lik artış yapma imkanı getirildi. Dolayısıyla bu da şu an en güncel rakamları itibariyle şu şekilde yansıdı piyasaya. Eylül ayında 2021 yılında Eylül ayında 733 TL olan otomobil trafik primleri ortalaması Eylül 2022 yılında 2504 TL'ye çıktı. Bu artışlar önümüzdeki süreçte yeni düzenleme ile beraber %4,75 olarak devam edecek.
Efendim şimdi Türkiye ortalamasından söz ettik. Dilerseniz İstanbul'dan biraz söz edelim. Şimdi ben İstanbul'da bir otomobil satın aldım ve zorunlu trafik sigortası yaptıracağım.
Evet.
Ne kadara mal olacak bana?
Şimdi Merve Hanım, otomobil trafik sigortalarında farklı basamaklara göre fiyatlar belirlenmekte. Biz İstanbul özelinde tavan fiyat uygulamasına en yüksek verilebilecek rakam üzerinden bir örneklem yapalım. Eğer ilk defa aracınıza trafik sigortası yaptıracaksanız, yeni bir araç almışsanız dördüncü basamaktan trafik sigortanızı yaptırıyorsunuz ve bu İstanbul için yaklaşık 3900 TL'lik Eylül ayında, Eylül 2022 tarihinde 3900 TL'lik bir tavan fiyat uygulaması bulunuyor. Eğer siz iyi bir sürücü olursanız, bir kaza geçirmezseniz bir sonraki sene basamağınız 5. basamağa çıkartılıyor ve %15'lik bir indirime kavuşuyorsunuz. Tekrar bir sonraki sene eğer yine kaza yapmazsanız bu indirim oranı %30'a çıkartılıyor. Tekrar indirim kaza olmaması durumunda indirim oranı yaklaşık %45'e çıkartılıyor ve 2000 TL'ler seviyesinde bir tavan fiyat uygulamasıyla poliçenize kavuşuyorsunuz. Ancak olumsuz durumda eğer hasar olursa bir sonraki sene basamağınız 3. basamağa çıkartılıyor ve maalesef artış yapılıyor tavan fiyatı. 3900 TL'lik fiyat %50'lik çok ciddi bir artışa maruz kalıyor. Eğer tekrar ederse bu hasar durumu bir sonraki sene ikinci basamaktan %100'lük bir artış oranına maruz kalıyorsunuz. Rakamınız çok daha yükseliyor. Eğer üçüncü senede hasar yaparsanız %150'lik bir artış yapılıyor ve yaklaşık 6000 TL'ler seviyesinde çok ciddi bir trafik prim oranıyla karşı karşıya kalıyorsunuz.
Peki artışın özel nedeni var mı? Son dönemde birazcık bu zorunlu trafik sigortasındaki fiyatların yükselme şeyine girmesinin.
Evet, bir kere burada en önemli sebep otomobil parçalarında, yedek parçalarında ve otomobil fiyatlarındaki artış. Çünkü trafik sigortası karşı tarafın aracına verdiğimiz zararı kapsıyor. Dolayısıyla burada otomobil fiyatlarındaki değişimler çok ciddi bir şekilde sigorta şirketlerinin maliyetlerinde artışa sebep oldu. Bunun devamında asgari ücretteki artışla beraber aynı zamanda üçüncü şahıslara verdiğimiz bedeni sağlık zararlarında da çok ciddi bir artış oldu. Bundan dolayı sigorta şirketleri ciddi zararlar yazmaya başladı. Çok hızlı bir örnek vereyim. 2016 yılında sigorta şirketleri 100 TL'lik prim alırken bunun 98 lirasını masraf ve gider olarak ödüyordu müşterilerine. Ancak bu oran 2022 senesinde çok ciddi bir şekilde maliyetlerin artmasıyla beraber 100 liralık prim almasına karşılık sigorta şirketleri müşterilerine 141 TL gibi bir masraf ödemek zorunda kaldılar. Dolayısıyla masraflardaki yaklaşık %50'lik artış sigorta şirketlerinin çok ciddi bir zarara sebep oldu. En güncel rakam itibariyle 2022 yılının ilk 6 aylık sonuçlarına göre sigorta şirketleri sadece trafik sigortası ürününden 5.6 milyar TL zarar yazdılar.